Bölüm 12'deyiz. 11'de kayıt bitti ve 12. videoya geldim. Hepsini bir anda atacağım. Başakşehir maçının yarısını 11. bölümü, yani geçen bölüm aktardık. Şimdi bu bölümü aktaracağız. Hadi bakalım ya böyle ya. 11. bölüm diyorum ya, kafa gitti ya. Arkadaşlar diğer bölümde değil, şu anki bölümü aktaracağız İnşallah. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi koçum. Zanka. Hayır. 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 Moses. Hayır. Koçum benim. Ama sizin yapacağınız. Hadi. Dirar. Gördün oğlum orada. Pardon Vedat değil. Elle oynadı. Hocam elle oynadı. Hocam. Bak hocam. Hoca. Hoca. Hocam. <laughs> Lan hocam. Lan hoca. Lan hoca hakem. Oğlum riskli lan. Çok riskli lan. Volkan Ali gel. Defans. 355 milyon euro Mbappe'yi bıraktı. <laughs> 355 milyon dedik. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak bir şeyler yapıyoruz. Hadi oğlum hadi. Allah belanı vermesin ya. Yazıklar olsun Harun ya. Sana verdiğim kıymetlere. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Ben kötü oynadık bu bölüm. Öf ya. Canım sıkıldı ya. Ali Koç. Şimdi tweet atacak ya. Öf. Git bittik yani. Yani kariyerimizin belki de şu an ne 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 diyebilirler arkadaşlar bize yani. O gel gel abi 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 orada dalga geçiyorlar bizle. Of ya, kurumuş boğazım alalım arkadaşlar. Biz soğuk su içelim ya. Başakşehir bize ahem ahem yaptı. Taraftarlarımızı bunun telafisi. Evet, basın toplantısında çıktık. Evet, bunun telafisini taraftarlarımıza vereceğiz. Kimse üzülmesin, bu sezon şampiyon Fenerbahçe dedik. Evet, basın muhabirlerine bize ayakları. İlk kez toplantı yaptım maçtan sonra. Böyle bir şey yaparız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Diğer maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu maç Göztepe ve Ankaragücü maçlarını oynayacağız ki kadroda benim büyük bir değişiklik gideceğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Size haberiniz olsun. 3-4-3'e geçiyorum. Manyak bir sistem. Şimdi Moses burada abi. Büyük bir şekilde burada olacak. Alper Potuk burada olur. Ki Vedat Muriç de burada olur. Deniz Türüç burada olacak. Gustavo burada. Baktığımızda Ozan nerede?
Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Deniz Türüç burada. Ozan, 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 Tufan, Ozan, Tufan, Ozan, Ozan. Ozan, Serdar Aziz Zanka ve çok değişik bir şey yapıyorum. Jason. Bana lütfen Fenerbahçe taraftarlarına kızmasınlar. Yani hızlı bir taktik. Zanka ortada. Hasan Ali Kaldırım, Deniz Türüç, Alper Potuk 3-4-3 oynatacağız abi. Mantıklı. Mantıklı şu an yaptığımız. Aslında bir şey yapabilirim. Dur. Şimdi bizim Hasan Ali Kaldırım'ı defansa alıp, bak defansa alıp Deniz Türüç'ü sağa atıp Ozan Tufan'ı sağa atıp hani sağ kanat sağ bek gibi düşünüp ortaya da Tolga Ciğerci'yi alıp Gustavo'yu 8 numara gibi kullanıp Tolga'yı da 6 numara gibi kullanıp bir orantı kurabiliriz. Aynen güzel. Evet arkadaşlar. Olmuş video. Ve Göztepe Fenerbahçe. Evet, karlı bir hava var. İnşallah bu maçı kazanacağız. Şimdi Alper Totuk gel oğlum. Alper. Aramızın videoda olmasının nedeni videonun kaydı bir anda dondu, bir anda Başakşehir maçı. Arkadaşlar ya. Abi gidiyoruz gibi. Goodbye. Goodbye man. This is the Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter yeter yeter. Tamam lan. Uzat uzat. Sahip çık lan takıma. Haydi lan. Siz bu kadar para alıyorsunuz ne için lan? Maç kazanmak için. Çıkın oynayın lan. Evet arkadaşlar, rolümüzü kestik. Moses. Moses. Moses Racon'dan sonra Ozan. Koçu benim. Aferin oğlum. Aferin. Aferin lan. Atacağız Göztepe'yi, atacağız. Hadi Deniz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Deniz aç oğlum koçum. Aç lan. Aç Gustavo, vur oğlum, vur vur vur. Tuşu vur tuşu bana. Ya. Ya. Moses.
Sizden adam olmaz ya. Verdim. Antrenmanda sistemde bir şey oluyorsunuz. Burada ne söylüyorsunuz ya? Gel oğlum. Moses. Aman oğlum. What Victor Moses? Kocasına koşu bana fırça verdiğin için teşekkür ediyorum diyor. Gaza geldim senin raconundan sonra diyor. Victor Moses. Da Silva Moses is your junior. Is Brezilyalı Moses. Koçum benim. Haydi oğlum. Abi bu ne ya? Abi iki tane resmen rakibe racon kesmişiz. Yani 6 tane 0 4 tane alacağız maçı. Taraftarlarımız için oğlum. Gerçekten basında yani beraberlik borçluyuz. Beni basında rezil eder. Derler bu ne biçim Fenerbahçe tutuyorsunuz? Kodumu ki bak. Beraberlik de kötü oğlum. Fenerbahçe'ye beraberlik yakışır mı ya? Aman aman aman. Serdar'ım benim. Koş oğlum. Derdi yoka bak ya. Bu top oğlum. Vedat. Bak koçum. Bak pivot forvetsin tamam bir şey demiyorum. At be kardeşim. Aman dikkat aman dikkat. Nabi Gilas. Gilas. Uy Harun müthiş kurtardı. Göztepe çok baskıda. Aman aman oğlum. Aman. Aman çocuklar aman. Hasan Ali. Bu arada oyunculara kızıyorum. Gerçekten kızıyorum. Yani şey anlama oyunda oynamadığım için kızıyorum yani. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Nereye atıyor? Nereye atıyor? Nereye? Aman Muhammed durmuş. Muhammed durmuş. Aman. Aman Allah. Lan lan. Abi yeter ya. Allah dur oğlum. Rıza. Güzel bir top. Vedat Muriç. Vedat Muriç. 96 Victor Moses. Victor Moses. Victor Moses! Victor! Dur dur dur! Moses! Galibiyeti aldık lan! Helal ki! Takım helal ki! 2-1! Böyle aldım alırlar galibiyeti. Böyle! Come on! Comeback yaptık. Comeback! Thug life abi. 1'e 2. Oh, yoruldum be. Abi öldüm. Oy oy oy. Moses koçum benim, aslanım benim. Müthiştir oğlum. Arkadaşlar bu bölümde de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla bakın da. Abi bu takımın müthiş bir skor resmi var. Ya bilmiyorum sistemi ne yapalım ama benim hedefim 4-4-3-3 oynamak abi. Bu takım 4-4-3-3 oynar. Rahatlıkla oynar. Şurada da Gustavo oynar. İki kanat beki olarak kimi kullanabiliriz? Ben de Ozan burada olur. Bir olarak burada şöyle bir sistem yapabiliriz. Hadi Deniz Türüç yani bilmiyorum ama benim hedefim Deniz'i ikisini 10 numara gibi kullanıp Vedat'ı forvette gibi kullanıp şey nerede o bizim adam Alper Koç'u şöyle kullanıp lan, Alper'i burada kullan lan, gel lan Alper. Alper her noktada iyi oynuyor zaten. Bu bölümden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bye.